Yolculuğuna devam etmek için çaba sarf ediyordu. Onun daha uzağı görmesi gerekiyordu. Ama yamuk bavu sıcaktan eline yapışmıştı. Bunların olacağını biliyordu. Savaşın, ihtirasın, küfürün, argonun ve kaçınılmaz olan yokluktaki KS'nin bilincindeydi. Kimseyle konuşmuyor, sadece üstüne düşeni yapıyordu. Onun adı Böyle hızlı bir fantastik girişten sonra hayatın gerçekleriyle <laughs> yüzleşmeye hızla devam ediyoruz. Bir sürü monster biriktirdim. Bir tane BDV seyircim var. Şunu basıp şu monsterlarımı değerlendirmek istiyorum. Bu da şeyden, Grill Partisi'nden kalma bir tane pottu. Şimdi bayağı sayıda şeyimiz var, monster'ımız var. Şu monster'lara girelim baba.
Güzel XP ve güzel item umudum var. Belki buradan çıktığımda 72 levelde olmuş olurum. Bütün monsterlar bittiğinde tekrardan sizinle yüz yüze geleceğiz. Böyle minnak minnak bayağı bir yaratıklar var tabi. Ezik levelde girdiğimiz için biraz uzun sürecek. Ama güzel olacak. Bu monsterların sonunda görüşürüz. İnşallah güzel takıltaz. Felis 1'de monsterlara giriyordum. BDV saatinin geldiğini fark ettim. Baktım bana BDV yazısı gelmeyince direkt çık. Felis 2'ye gir. BDV'ye tıkla ve sakince bekle. Ta 1 levelde mi 2 levelde mi? Nereden çıkarttık ben? Bulcan'dan mı? Kecon'dan mı? 2 tane stick çıkartmıştım. Bunu şimdi ilk BDV savaşında kullanmak için bunlar yerini buldu. Archut değil. Master'ımızı açtığımıza göre artık Shadow Hunter, Ice LR, CS. Tamam. Hazırız BDV için. 104 AP'li silahımız da var. Monsterlar. 2 tane monster'a girdim bu arada. Çerçöp hiçbir şey yok. Sadece coin olarak biriktiriyoruz. 4-5 tane daha monster'ımız var. Onlar da BDV çıkışında gireceğim. Sonra ufaktan şöyle bir CZ'ye muhakkak ki bakacağım. <laughs> 2 tane presimiz var. Parti fena gözükmüyor. Asas falan var. Herhalde keseriz. Şöyle kağlı mağlı Vortex Bow mu Ironix mi artık bilmiyoruz arkadaşın elindeki. Ama adam 62 SC'sinde bastı yani. Şimdi bakalım ne yapacağız. Umarım kazanırız. Hadi babacanlar. DV'niz var abi. Hadi atın Malis. At abi Malis'i. Hadi. Aragon. Öldün. Öldün. Süpersin. Şu arkadaş da gidici. Çok güzel abi. Atatak. Öl lan. Warrior oldukça sağlam çıktı. Ve Priest'e yapışır Sqadi. Bir Ice. Tak. Tuk. Tak. Ölürsün Priest, zorlama. Sticks attırma kendine. Kendine Sticks attırma. Tak. Appa. Evet Warrior. Bu saatten sonra Asas sen de gelebilirsin kanka. Alayınıza İslam. Tak tuk. Tamam. Kazanacağımız bir BDV. Bunu bariz hissettik sizden. Biraz seri kill'le beraber adamları komple yıldırabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Çok güzel. 10 kişiyi öldürdüm galiba. Altarı kaçıran Sqadi grubunu öne taşıyordu. Ezik BDV'si abi çok sarıyor bu ezik BDV'si. Bu ezik PK'sı acayip sarıyor ya. Yani Wolf Molf hiç atmaya bile gerek duymuyor. Çünkü çok da fark etmiyor zaten burada Wolf. 80 level olmadığın sürece gelene gidene tek. Ben şu altarı gene Kaçırayım. 1K'dan EP'ye çıkarttım çarı. Bir tur daha altarı kaçırdıktan sonra 70 üstüne çıktıktan, hani çıktığım için artık şey gelecek zaten. Yeşil kutu gelecek. Yeşil kutu. Yeşil kutu candır. Bir tane de bankada kırmızı var. Zafer çığlıkları için artık geç kalmadık. Ermerat Victory. Son altarı da alarak kazandırdım şeyi. 1K'yı geçti NP'miz, daha CZ yüzünü görmeden BDV'lerle bu işi hallediyoruz. Elimize sağlık. Güzel oldu. Ve yeşil kutu. Bak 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 bak. Bak keke bak. Old Warrior Pendant. Bak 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 bak. Bak adam. Adam. Daha 4 tane monster var. Adam. Aha. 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 Old Scabel çıktı lan. Oğlum bu manyak para eder. Bu serverda bu var ya, korkunç para eder. En sevdiğim şey oluyor bak. Monster'dan Monster. Son monster. Son monster'dan <laughs> oğlum Silver Ring. La oğlum bu ne bereketli bir şeydi ya. Bu ne bereketli bir şeydi. Daha güzel tarafını söyleyeyim. Bu monsterların hepsi yaratıklardan çıkardığım monsterlar. Arşiment'teki monsterlar değil bunlar. Daha bunlar onlar değil yani. Ben bunları takarım abi. <laughs> Yani şunu takarım da. Bak bu direkt haneye yazıldı. Hemen atağımızı da yükseltti. Bu tadından yenmeyen bir item oldu. Şu ikisi beklesin. O ikisine birazdan karar vereceğim. Şimdi takıları bankaya koyduk. Bu tabi bunların nereden çıktığını az buçuk tahmin ediyorsunuz. Uruk bilet partilerine bıraktıydım. Biraz shell geldi. Şansımız açık gibi geliyor. Belki buradan da bir dekomeko alırız. Şurada satabileceğimiz itemler duruyor. Yani şunu satamayacağız da. Şu iki item için çok arada kaldım. Yani Old Warrior Pendant aslında kullanabileceğim güzel bir item. Rosetta'da bile hala bunu kullanıyorum yani. Old Scabbard bu serverda anti-def takı olarak çok işe yarayacak bir şey, item. Yani asaslar MD'lerle yapışacak. Priest'ler Iron Impact, Warrior'lar da Raptor'la üstümüze koşacak. Bu çok işimize yarar da. Bunu satar mıyım, satmaz mıyım? Çok arada kaldım yani. İleride bunlar ucuzlayacak. Belki şimdi çok pahalıya satabileceğim. Zaten üstümüze kastığımız paraları direkt geniye meniye çevirip karakterimizi kasmaya çalışıyoruz. Neyse şimdi gidelim şu shell'leri kıralım. O itemleri ne yapacağıma dair şu anlık karar vermedim henüz. Shell'leri kıralım, belki deko alırız.
Şimdi bu shell'leri kırayım. Umarım deko alırız. Çok umudum var. Umarım alırım ya. Hadi lütfen. Hadi abi. Abi at dekoyu da bizi yorma da kurban olayım. Daha yeni server, daha kim ne shell kırdı ki ya. Niye isyan ettim ki aslında, az önce güzel itemler aldım ya. Neyse isyan yok. Şu arkadaşları bankaya koyalım. Geri kalan ne var ne yok hepsini NPC'ye satabiliriz. Ya Monster'a girdim. 2M civarında da o Monster'lardan nakit para kastım zaten. Bunlar azımsanacak bir para değil böyle bir server için. Şu vatandaşlar şurada. Şurada 3 tane Horn Crossbow artı altın var. Uruk biletlerden çıkıyor bunlar bu arada. Belki bunları kırbalık. Şansım varsa 8 8 yerse bu serverda 8 Horn Crossbow'da hiç fena bir item değil. Tabi Quest Bow olmazsa. Quest Bow için belli başlı planlarımız var. Önce bir almayı başarabilirsek. İki defa denedim kesmeyi slot şeyi. Quest'leri. Partiyle beraber. Ulan parti üçer defa yattı, ölmedi o şey. Quest'ler ölmedi. Şimdi savaş var şeyde. Felis 1'de. Aslında CZ chat görevini yapıp üstüme shell'leri ve verdiği şu güzel takılar var onların. Dex 7 falan var ya, onları almak istiyorum da. Biraz sağda solda zaman geçirelim. Savaşın bitmesini bekleyelim. Delikanlı Sqadi. Artık kaosa girmeye başlamıştı. Üstündeki potlar görev potlarıydı. Görev potlarıyla 70 level olmuş. Artık kendine bir gelir kapısı aramaya başlamıştı. Kaos'tan herhangi bir kutuya sahip olup kendine gelir kapısı açmak istiyordu. Kaos'a girmeyeli çok uzun zaman olmuştu. Ve Kaos'ta onu bekleyen 3. parti yazılımlar, kosplar, makrolar vesaire bütün zorluklara karşı gelerek kendine bir gelir elde edebilecek miydi? Kaos'ta aslında iddialıydı ama bu illegal yaşamda, bu illegal oyun tarzında yapabileceği çok da bir şey yoktu. İffetini korumak istiyordu. Topluluğa bir alan atarak kill alabilecek miydi? Hiçbir zaman alamamıştı, alamamaya da devam ediyordu. Altıncıydı. 14 kişiyi öldürmüştü. Birinciyle arasında 4-5 tane kill vardı. Vay be dedi kendi kendine. CZ'ye ilk gelişin böyle mi olacaktı? Kaos'tan yeşil kotu almıştı. Kaos çıkışında kendini CZ'de bulmuş. Bir soluna bir sağına bakmıştı. Özlemişti bu görüntüyü. Burada boy göstermek için sabırsızlanıyordu. Ama yapması gereken başka şeyler vardı. AP partisinde kasıyorum. Gene BDV'ye tıkladım. BDV bizim en büyük gelir kaynaklarımızdan bir tanesi zaten. BDV'yi kazanmak umuduyla aha da çekti. İnşallah güzel bir parti. İnşallah güzel bir win. Şans bizimle mi? Magemiz var. Bir tane Priest'imiz var. Karşıda çift Priest varsa bu bizi çok zorlayacak. Üstümüzde pot yok. Potlar yeterli olması dileğiyle. BDV detayını çok göstermeye gerek yok. Hepiniz alışkınsınız zaten BDV'nin ne olduğuna.
Sonucuna odaklanıyoruz biz. İlk şöyle millete atak yaparak başlayalım bakalım. Şu vatandaş şey çıktı, agresif çıktı ve kesti. İlk izlenimim bu adamlar bizi öldürecek. Bizim Priest'in tamamen şeyine kaldı. Beceri ve kabiliyetine kaldı yani. Yani yenildik, ezilmedik diyebilirim çünkü bizi BDV'den atmadı. Şey alamadık ama ya. BDV Victory şeyinden alamadık. Aslında girene de verse bunu iyi olur. İlle kazanmak problem çıkartabiliyor. Kazanamadık, kazanamadık diye şimdi alamadık mı? Alamadık. Kaç saattir Felis 1, Felis 2, Felis 3, Felis 4, Felis 5, Kamp 1, Kamp 2, Kamp 3, Kamp 7, Kamp 8 artık ne varsa aklınıza gelen. Ape Grill, Uruk Bilet bütün slotları gezdim. Her slotta 65 tane adam var. Ben yıldım, ben bıktım. Bak görüyor musun Inosis'imde ne var? Inverton'umda ne var? Pot aldı. Ben gidiyorum CZ'ye ya. Ben sinir stres sahibi oldum. Ben yeni server dediler, XP parti bulamadım. Ben gidiyorum şeye ya. Üstümdeki potları da önce kırdırmam gerekiyor. Ömrümde hiç böyle bir şey kırdırmadım ki ben nereden kırdırılır bilmiyorum. Önce şunu çözeyim. Sabahtan beri dönüyorum dolanıyorum. Adam bilmemiş almamış ömründe ne bilsin. Abi Mario kırıklı adamdan kırıyormuşuz. Hemes miymiş neymiş? Premium pot. Exent evet. Bir de şuradan öyle oluyor. Oldu bitti. Azıcık gideyim CZ'ye takılayım. Pot bitene kadar takılırım belki. Benim ruhum sıkıldı çünkü şey yapmaktan. Görevdi mörevdi ben uğraşamıyorum bu kadar KS MAS olur mu ya? Oğlum adamlar geni açıyor lan. Şuraya bak. Bayağı adam geniye ile kasıyor ya. Böyle bir şey var mı? Her beğeni Sqadi'ye bir tuhat. <laughs> Lan bu da takipçi çıktı. Şş, yayının da böyle bir kötü yanı var ha. <laughs> Tek bir tane server'a niye ceza açıyorsunuz ki? Yok abi ben farmla marmla uğraşamam. Ben gidiyorum karusların suratını basacağım. Vallahi ciddiyim. Farmının da, yeni server'ının da. <laughs> Hiç benim yapacağım iş değil abi ya. En mantıklı farm her zaman karşıdakilerine slotunda kasmaktı. Ben bunu hep söylemiştim. Söylemeye de devam ediyorum. Bak şimdi şuradan bir uyanık geldi. Sanıyor ki farm atabilecek. Ay 72 skillim olsaydı ben sana içeceğimi bilirim de. Oğlum kaçma kaçma kaçma. Karşılık versene. Sanki ben 80 levelim. Karşılık versene. Ah Allah. <laughs> Seni yerim. Tamam lan. Burada biraz monster kasalım da. HP potunu da atıyor zaten.
Gelene de vururuz. Bir de buff'ımız olsaydı tadından yenmezdi ya. Aha varıyor. Priest'i kesti herhalde lan o. Değil mi? Ne vuruyorsun lan sen Priest'e? Gel. Gel. Gel gel. AC var la sende. 60 skill'i mi 70 skill'i mi? Bence 70. Az önceki Priest bana destek olsa idi şunu keserdim. Benim 72 skillim olsa ben bunu gene keserim zaten. A'da savaş. Warrior'u kesemezsem Turan seni keserim hacı. Valla tam da kendime güzel bir slot bulduydum da bu uyanık arkadaş herhalde bizi kesmeye meyil ediyormuş. Etme. Lan burada hemen anlaşma olmuş olamaz ya. Aynen. Vur bakayım şuna. Ben bir wolf alayım kendime. Heh. Heh. Gel. Heh. İşte kill. Hayırdır oğlum? İlk CZ'de killimizi de böyle mi alacaktık? Şurada kendime bir slot edindim. Plat Premium'dan farm atmaya çalışıyoruz. Aslında derdim farm değil. Hiç param kalmadı ya. Hiç param kalmadı. Çer çöp çıkartıp biraz kendime coin kasmak istiyorum yani. Çöpler güzel para diyor. Böyle küçük minnak bir yerdeyim. Sadece bir Ancian slotunu anca alabildim. Asaslar çünkü vermiyor bize. Eslant'tan ya da EMC'den 10 kere daha iyidir ya, boş ver. Burada en azından keyifli oluyor. Bak ikinci monster da geldi. Monster kasıp daha hızlı level alabiliyoruz. Onu gördük zaten. Gördük. Güzel coin de geliyor. Böyle kendime minik bir slot. Ya böyle 3 tane mi çıkıyor, 5 tane mi çıkıyor artık kaç tane çıkıyorsa. Hiç tarihimde böyle bir yerde ben ne para kasmaya <laughs> çalıştım ne level kasmaya çalıştım. Ben de ilkleri yaşıyorum. Boşuna uğraşıyoruz ama EMC'de cartta curtta. Gel buraya takıl. Bak HP potu da çıkıyor. Bir darlığın başında gene kaldık. Bak şimdi. Çok heveslisin güzel kardeşim de olmaz o iş ya. O iş öyle olmaz. Son vuruşu izle. Hadi be. Çıkmayacağım ya. Bu SC'ler bitene kadar bu slottan çıkmama kararı aldım. Bayağı iki tane warrior'la iki okçu mücadele etmeye çalışıyoruz da. Bunların elindeki ne olsa gerek ya. Glaive 7 mi? Glaive 7 mi? Bunlar da yere vurma yok. Herhalde nasıl bir şey yapabilir bunlara? Bunlara hiçbir şey yapamayız. Bunların buff'ı da var ya. Sadece şurada kendi kürümüzü alabiliriz. Bunlar kaç level abi? Kaç levelsiniz siz? 398 vuruyoruz abi. Ölür mü bu? Camış.
134. Uzaktan. Olabildiğince uzaktan. Çok yakın temasa girmeden, demeç yemeden. Gel. Gel adamım. Yedin mi Ice'ını? Ha? Ice'ını yedin de senin çok destekçin geldi lan. Asas mı şu? Lan Otelo seni keserim keserim de. O warrior'ların arasında ben seni nasıl keserim? Aa, tek yedin lan Asas'tan zaten. Şuradaki de Karus mu? Ha, buradaki de Karus. Gösteri gene geldi. Sqadii buradan gider ya. Bunlar burada kalacak gibime geliyor. Şöyle gene kendi suratıma bir gitmeyi deneyeyim de bunlar gelir. Bak şu Battle Priest özellikle gelir. Şunun ya burnundan getireceğiz. Bunun ya burnundan ooo, dur dur dur. Sqadii ölüyor. Oğlum kafamda niye zıplıyorsunuz lan? Ben size ne yapmış olabilirim? Oğlum ilk defa CZ'ye çıktım. Aramızda bir şey geçmiş olamaz ya. Çöplerden bakayım ne kadar geldi. Hemen şimdi bir kontrol edelim. Kısacık farmımızın bize getirisi ne olmuş? 686k para getirdi. 2 tane Monster Stone getirdi. Kötü değil. Hem de hiç kötü değil. Gene bir PK'nın ortasında bulduk kendimizi. Bunların 72 skill'leri yok. Atrosları kendimize siper ederek bunlara biraz karşı gelmeye çalışacağız. O da tam olarak şöyle olacak. Bak kilitlendi. 2 vs 1. Yedi mi? Yemedi. Gene Atros'u kendine siper et. Evet, çok güzelsiniz adamım. İki okçuyla mücadele keyfi. Çabuk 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 hop. Hayır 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 be. Yemedi. Dispek. Okçular Atros'u orada yerken ben şu Dispek'ten bir tane tak alayım gideyim he. Var mı bir ironik? Yap öyle bir sürpriz hadi. Yok. Kaç. Ram da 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 da. Az önceki adamlar gene geliyor. Bu sefer buff'ımız var. Bu adamlara nasıl bir kumpas? Ben bunları öldürmezsem içimde kalır abi. Ben bunları öldürmezsem içimde kalır abi. Bunları bir şekilde öldürmem lazım. Ama bunlar 3 kişi oldu. 3 kişiyi de öldüremem. Kusura bakma. No. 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 Ay, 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 ay. Aç. Ya bu kadar da kitlenme işte. Hoş değil. Ya tamam gel. Gel.
Kaç kişi vuruyorsunuz lan? Hop. Allah'tan 72'leri yok ha. Tamam, sıvıştım. Bunlara elbet karşılık vermem gerekiyor. 3 oldular. Bak şu vatandaşı... Arkadaşım. <laughs> Haksızlık ya. Bütün dispekleri kesme kararı aldım. Bak bir tane daha 5-5 geliyor. Sürüm yok. 2 kişiler. Az önce kestiğim tantana bunlardan bir tanesi anladığım kadarıyla. Biz buradan nasıl uzayacağız şimdi? Şu tantana mı ya? Yok, tantana değil de. Lan XP'yi öldüreceğiniz beni. XP'yi öldüreceğiniz beni. Bu sefer ağaçlardayız. Bu sefer ağaçlardayız. Ve ölüm kokan şehire hoş geldiniz. Hadi SK. Ben seni desteklerim adamım. Asas'ın üstünlüğü bu ağaçların içinde bariz gözükecek zaten. Dostum ya kilitleneceksin ya öleceksin yani. Dayanma şansın dahi yok. Ben seni uyandırayım. Bak o bende. Hadi lan. Hop gitti. Nerede öbürü? Heh. Gel gel. Zamavingo. Gel. Gel. Ben bir volt basayım kendime. Basamadım da. Bu kadar kitlenme olur mu ya? Şunun bir manasını çekeyim, böyle olmayacak. Evet, şimdi gelebilirsin. Tamam adamım, kaçabiliriz artık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şurada bizim Priest'e gene bir destek vermemiz gerekiyor. Priest ölme. Yettim lan. Yettim lan. Öldürmeyeceğim seni. Yettim. Evet. Gel la. Zabazingo gel. Gel gel. Gel. Gel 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 gel. Gel adamım gel. Gel adamım. Hadi. Hadi bakalım. O diri meydan haydi. Haydi. Öl la. Niye ölmedin? Hadi. Hadi. Gel bakalım. Ultra kavaşışma. Gel. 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 Böyle zıplamaya benziyor mu? Gel. Gel. Gel adamım. Gel adamım gel gel. Gel adamım. Gel adamım. Gel adamım gel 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 gel. Gel adamım. Gel adamım gel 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 gel. Bakalım VS'de nasıl neler yapabiliyormuşuz gel. Gel adamım.
Gel. Sen mi ben mi gel. Gel la. Gel la. Bak bakayım VS'de neler oluyormuş gel. Gel. La kaçıp durma ah. Al o zaman öl. Ah. Ah. Öl incire bakalım. Ölmedi mi lan? Vallahi ölmedi ha, helal olsun. Eska vur la şuna. Vur şuna, kaçıp duruyor, vur şuna. Hadi kitlen. Ha, ah. Ben de sana zıplayayım gel. Ah. Gerilim dolu saatler yemin ediyorum ya. Powerman. Hep 3 kişi 5 kişi geliyorsunuz, bir de ben geleyim dedim. Şundan rival alabilir miyim acaba ya? Hı? Cidden hadi. Hadi be rivaldi lan. Bizim Zabazingo gene geldi üstümüze üstümüze. Zabazingo'nun hedefleri ve amaçları güzel ama ha. O beni kesmenin derdinde de nasıl olacaksa artık. Denesin bakalım. Olur be Zabazingo. Kalk. Öyle bir şey ki birini kesiyorum biri geliyor lan. Vallahi billahi. Ama yeni server olmasına rağmen şey çok boş. CZ'de takılan adam yok yani. Şu adamı da indiriyoruz an itibariyle. Dayanamazsın adamım ya. Dayanamaman lazım yani, evet. Bunlar ne yapıyor lan? DM mi kesiyorsunuz siz? Oha. Ciddi misiniz lan? Her yerden adam çıkıyor be kardeşim. Her yerden adam çıkıyor be kardeşim ya. Sen okçunun önünde durup heal atılmayacağını Battle Priest olmana rağmen öğrenmedin mi? Ne yapayım? Okçunun karşısında duruyorsun da heal atıyorsun. Asas neredesin Asas? Asas bunlar kalabalık geldi Asas gel. Gel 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 gel. Asasinko. Gel adamım. Yardım et lan, bırak şimdi şeyi Treant'ı gel. Heh. Priest de geldi. Şaka maka bir saattir falan bu ağaçlarda uğraşıyorum. Komiktir hiç şey atamadı. Atmadı daha yani. Hiç ağaç SC alamadım desem inanır mısınız? İnanın çünkü <laughs> alamadım. Atmıyor yani. Bu Zampriso bir tur daha kilitlenirsen aha to. Gel la sen de gel. Gel. Gel alayınız gelin ya. Yapacak bir şey yok. Zantius. Kilitlendi. Hadi kilitlendi. Çok güzel. Zantius. Kesek şu Priest'i kesek de bari Richu'yu kesek gel. Gel gel. Gel baba. Aa Ice da yedi. Mümkün değil ki dayanamaz. Aha kilitlendi. Hadi Eska. Onun sana dayanma şansı yok dostum ya. Ya da bana dayanma şansı yok da biz Priest'i unuttuk orada. Priest gene öldü gözümüzün içine baka baka gene öldü ya la Priest.
Kimi indireceğiz? Önce açılmam lazım. Gerilim dolu, yemin ediyorum gerilim dolu şeyler ya. Ölme lan. Heh. Haydi. Şu birliğe vurursan aynen. Adamsın. Bak kilitlendi, gördün mü? Bir tane daha geldi. Biri daha geliyor. HP potu bitti. Hangi birine uğraşacağız? Ölme lan. Sen ölürsen ben atarım abi ton, yapacak hiçbir şey yok. <laughs> Vallahi dostlar güldük, eğlendik. Yeni server hakkında düşünceleri de söyleyelim değil mi? Ya çok keyifli, çok eğlenceli, çok güzel ama tabii sıfır itemle, sıfır potla zor yani. Hani basit bir şey değil ama oldukça eğlenceli. Farm atmak bir şey değildi. XP kasarken cidden sıkıntı çekebiliyorum. Parti bulamıyorsun. Bulduğun partilerde en az 3 parti KS'ye geliyor. Ya bütün serverlarda karşılaştığımız standart şeyler bunlar. Olacak, daha güzel yerlere geleceğiz. Daha güzel şeyler yapacağız ama tamamen zamana ihtiyacımız var. Mashirus Ring'le, ne bileyim Dex 5'le, Questbow 104, 110 da değil. Böyle bu tip itemlerle, takılarla, daha shell'leri bile almadım yani. Bu tip item ve takılarla olmuyor. Olmaz da CZ'deki adamları gördük. Hepsi 80'e ya da 75 artıya çıkmış. Shell'leri giymiş, SC'yi basıp bütün slotları basıyorlar. Biz de yapacağız. Biz de eğleneceğiz. Bir dahaki videolarda daha iyi yerlere gelmiş oluruz diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sqadii level kasmaya gider.